Dizmeyle kim uğraşacak? Üstünden üstünden kes git.
Tamam.
Tam üstüne koymuş ya. Mis gibi.
Şu bize lazım olan şey.
Ama sen bilirsin. İstersen dizelim. Fark etmez.
Benzin. İşte ben sen hayır sen böyle buradan mı kesersin?
Daha hızlı olur diyor.
Ben oradan dize dize keserim.
Tamam öyle yapalım.
Şimdi sen profesyonelsin ya bu işte.
Estağfurullah.
Bu da iki T yağımız.
Estağfurullah. Biz profesör.
Yapma böyle. Eşeği çıkartalım. Yani odun kesmek için.
Kapalı. Aynı da o daha iyi diyorlar.
Bu yedek motorum.
Yedek motor. Adam yedekle çalışıyor.
Bu Olemak G S H elli altı.
Abisi akraba olurlar.
Evet, Enes Hoca'nın motorunun aynı. Hemen iki dakika bakım bakımını yapalım.
Ver ver. Ben getirmedim. Sen zincir yağın yok değil mi?
Ben zincir yağı bitmiş.
Ha, yalan. Ben de olmasa bittiydi.
Evet. Ben yeni
İneceksin çarşıya.
yeni kesim yaptım ben de, o yüzden biraz tozlu.
Aa, bizim işimizde görür herhalde ya. Bu kadar var.
İnşallah görür.
Gördüğü kadar acı. Zincir yağı.
Zaten kullanmadığım zaman içinde benzin falan bırakmıyorum.
Ben de bırakmıyorum.
Köylüler öyle söyledi.
Ya o bir iki hafta için önemli değil. Uzun süre. üç dört ay için bırakmayacaksın. Mesela bıraktın hani hiç işin yok. Artık öbür yaza kadar o zaman bırakmayacaksın. En son çalıştıracaksın.
Hmm.
Komple bitecek benzin. Çalıştırman lazım.
Şunun ucuna konulan şey vardı da bende benzin dökülmesin diye.
Huni.
Onu bulamadım.
Kısa mı keselim? Şöyle şöyle iyi mi?
Bakacağım bir dakika.
Ben bir keseyim böyle.
Kes bir tane örnek. Döktün mü sen ya?
Ben halledeceğim.
Sen bir kapak mı döküyorsun?
Bir buçuk falan dök. Kuru ha, yaş değil o kadar.
Çalışmıyor bu. He? Bir buçuk.
İlk önce hırlattın mı?
Evet. Yap bakayım sen.
Açık değil çünkü.
Ne? He?
Böyle açık olur.
Arkadaşlar buraları unutuyoruz. <laughs> <laughs>
Al şunu ya.
Lan ya.
Benim yanımda böyle stajyer.
Neyse takip.
Şey yapalım mı? Dizeli de öyle yapalım mı? Ya az ya. Boşuna motor çalışmasın.
Tamam.
Bize koy, ben biraz eğileyim şunu ya. Biraz Şş, motorlar karışmasınlar. Bu benim.
Ben anlarım. Benimki.
Nereden anlıyor?
Yeni. <laughs>
Ben şunu bir eğileyim ufaktan bir. Biraz kör gibi geldi bana. Ya da ağaçtan çek.
İyiyim böyle.
Bak. Bir tarafı sıfır olsun, diğer tarafı uzun oluyor.
Ama o zaman da düşer. Şöyle yaparsın. Bak. Şuradan bir tane, şuradan bir tane, şuradan bir tane, şuradan bir tane. Babam öyle göstermişti bana. İyi mi?
Şimdi yağımız az ya. Oyalanmayalım. Şimdi ben orada keserim kesmesini ama oyalanıyorum ya ister istemez hani hızlı bir şekilde iş yapamıyorum.
Sen bileme yapmayı biliyor muydun?
Ha?
Bileme yapmayı.
Ben çekimizde eğlemede kural bir yere üç defa yaklaştın, öbür tarafı da üç defa.
Bak.
Bizim eskisinden iyi yaparız abi üç defa yaptıysa.
Tamam, dinle. Çay da demleniyor.
Ya çay ver yeter bana zaten. Biliyorsun. Çay oldu mu bana yeter. Gerisi sefer var. Çok kalınları koyma istersen.
Al sen de doldur.
Onları biraz yarayacağım da çok.
Yok hiç vermeyeceğim. Direkt atacağım.
Gerçi aşırı kalın yok ya.
Direkt böyle atacağım sobaya.
He, dediğin gibi aşırı.
At kızım al. At.
Çuvala doldur, iki kişi götürür.
Doldur doldur. Al doldur.
Ahmet Hoca doldur, iki kişi götürür.
Yani sıkıntı yok. Doldur doldur şu kenara koy. En son taşırım ben.
Ya tek...
Kaç senedir böyle kesiyorsun oğlum?
Bu burada ben Kastamonu'da odun modun kesmiyordum. Hep kestiriyordum. Motorum yoktu.
Allah Allah.
Korkuyordum ben motor, motor kullanmayı. Düşün. Ben korkuyorum. <laughs> Buraya gelince üç buçuk senedir odun kesiyorum işte.
He, sen de beni gibi burada öğrendin.
He. Burada kendim öğrendim. Yani şöyle. Senin kendi motorun olunca insan daha çabuk öğreniyor kendi motorun olunca. Şimdi kendi malın ya.
Hmm, doğru.
Orada mesela ben muhtar sana öğreteyim diyordu, ben korkuyordum. Çünkü hem emanet. Muhtara diyordum gel benim odunlarımı kes diyordum. Ben de ona yardımcı oluyordum her konuda.
He. Doğru, bir, bir makine kendin, kendinde olduğu zaman daha hızlı öğrenirsin.
Aynı senin dediğin gibi. Ha?
Araba kullanmayı burada öğrendim.
Ha?
Arabamı aldım geldim.
Ha?
Ehliyetim yok.
Aynen öyle. Ben babam baktım. Dedemden stil almış. Benim işte öbürü var ya.
Aha.
Almış. Ya çalışmıyor diyor. Babama dedim ki ver bana dedim. Benim işim var dedim. Aldım ondan. O zaman Metin'e elli lira para verdim. Pislik çıkar. Pislik olmuş.
<laughs>
Boğuyormuş motoru.
He.
<laughs> Dedem. Aldık o şekil. Öğrendik yani. Kendim alın, kendim alın. Yani.
Aynen öyle. Köy hayatı. Acemi, acemiliği atma yeri.
A, a, yavaş yavaş. Abi köyde yapmayınca olmaz.
Bir de meşe en güzel odun. Odunun kralı.
Odunun kralı. Köz olur, öyle güzel köz olur ki.
Köy İşin sonuna doğru geldik.
Ha?
İşin sonuna doğru geldik. Hiç bayağı çuvalımız varmış.
Oğlum çalış. İşin başına girince bir iş biter.
Doğru.
İşin başına girmek mesele.
Al abi sen doldur, ben taşıyayım.
Ama tek başına insanın bir iş yapabileceği.
Allah razı olsun. İyi misin?
Hadi buyurun. İyiyim, gördüm.
Mehmet, Mehmet amca nasıl?
İyi. Ha. Şuralarda bir gidip şey ettik. Dolandık.
Bahçede mi? Abdullah amca ne yapıyor?
Abdullah amca dün çok kötü oldu. Bu akşam iyileşti.
Allah Allah. Allah şifalar versin.
He.
Selam söyle çok.
Aleykümselam.
Onun da ellerinden öperim.
Hayır bizim uşağımız gibi öyle peşindeyiz. Ne diyelim?
E yaşlandı artık, o da bebek gibi artık. doksan, doksan dört o.
Dört mü beş mi? Otuz bir doğumlu.
doksan dört o. Maşallah. Biz de Enes Hoca ile odunları kestik.
Sen ne diyorsun, oldu mu?
Çalışıyoruz ha.
İyi, kolay. İnşallah.
İzliyor, izliyor musun? Videoları atıyorum köye. Allah, köy grubuna.
Oo, ben nasıl izliyorum, nasıl izliyorum, nasıl?
Ha? <laughs> Şu an şu an kayıttayız. Kafamda kamera görüyor musun?
Görüyorum.
E, izleyecek seni şey, çocuklar.
Ee, çok hoşumuza gidiyor. Hep dua ediyorum ben.
Allah razı olsun. <laughs>
Bu hani Doğurduk ya Rabbim de.
İstanbul'dan da yazıyorlar hocam da gelemiyoruz gidemiyoruz. Hasretimiz böyle gidiyor diye. Biz de onlara bir, ne, bir nebze sevindirsek ne ala.
Çok güzel, çok. Köyümüzü özlettim ben. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Görüşürüz teyze.
Daim eylesin Rabbim.
Var mı isteğin?
Yok, gençliğine bağışlasın. Dua edin.
Amin.
Benim duaya ihtiyacım var.
Çok teşekkür ederim. Tamam, dualar müşterek. Sana özel okutacağım Yasin Şerif. Hafızlara benim. Göndereceğim.
Hadi, hadi Allah'a emanet ol.
Mehmet amcaya çok çok selamlar millet.
Hadi.
Teşekkür ederim. Aleykümselam, aleykümselam.
Vallahi adam.
Nasipliyiz diyelim, ballı değil.
Baban, baban gibi konuşmuş. <laughs>
Şu tarafa koyayım değil mi? Orası daha güzel.
Böyle iyi, böyle iyi.
Tamam.
Manzaraya karşı.
Sen demli mi içiyorsun?
Dem koy. Tamam bırak bırak.
Sen şeker atmıyorsun, ben de şeker atmıyorum.
Şeyin suyuyla böyle oluyor işte. Buranın suyuyla.
Hı hı.
Ben hazır su kullanıyorum.
Biraz kirleşti. Burada sular böyle.
Biraz mı? Aşırı. Benim yeğenler Abdullah.
Bir de doğal ha bu su. Bir doğal gelen su nasıl oluyor bu anlamıyorum. Çeşmeden falan değil yani.
Abdullah'a bak Abdullah. Benim yeğenlere bak. iki bin yirmi.
İş bitti. Enes Hoca'yı yolcu ediyoruz. Görüşürüz. Malzemelerimizi de alalım içeri. Alalım. Sonra temizleyeceğiz bunları daha. Küçük küçük.